Merhaba arkadaşlar. Bugün S R C belgesiyle alakalı e, sorular çözeceğiz, konular anlatacağız. E, S R C dersleri arasında kaçakçılık mevzuat dersiyle alakalı. Tüm S R C e, belge türlerini ilgilendiren bir e, derstir ve bütün sürücüleri de ilgilendiren bir derstir arkadaşlar. Şimdi kaçakçılık nedir? Kaçakçılık bir malın yasalara aykırı olarak gizli yollardan bir ülkeye sokulması veyahut bir ülkeden çıkarılmasıdır. Kaçakçılık yapan kişiye kaçakçı denmektedir. Yani bir kişi kaçakçılık yapıyorsa buna kaçakçı denir. Ee, gümrük vergisinden kaçmak, ihracat ya da ithalat yasağını aşmak için başvurulan bir yoldur. Ee, bununla ilgili olarak biraz detaylı bilgiler verelim arkadaşlar. Ee, şimdi ne dedik? Kaçakçılık bir malın yasaya aykırı olarak gizli yollardan, yani gizli yollardan bir ülkeye sokulması veya ülkeden çıkarılmasıdır. Kaçakçılık suçu ülke sınırlarına giriş ya da çıkışı gümrüğe tabi, tabi bir eşyanın gümrük işlemleri yapılmadan ülkeye sokulması veya ülkeden çıkarılması kaçakçılık suçu denilir. Bir de gümrük kaçakçılığı var arkadaşlar. Bu da e, kaçakçılığa benzer. Kaçakçılık suçu nedeniyle oluşan kamu zararı eşyanın gümrüğe tabi tutulmasından kaynaklandığından uygulamada bu suça gümrük kaçakçılığı suçu denilir arkadaşlar. beş bin altı yüz yedi sayılı yasaya göre gümrük kaçakçılığı suçu iki şekilde işlenebilir. Birincisi ithalat kaçakçılığı suçu, diğeri de ihracat kaçakçılığı suçu. Yani ihracat bir ülkeye gelen bir mal, e, ithalat da e, yurt dışına giden, yani sınırlarımızın dışına gidecek olan bir malın e, kaçakçılığıdır. İthalat ve ihracat kaçakçılığı suçudur arkadaşlar, beş bin altı yüz yedi sayılı yasaya göre. Kaçakçılık suçlarına bir de teşebbüs vardır arkadaşlar. Suça teşebbüs. Failin icra hareketlerine başlamasına rağmen elinde olmayan nedenlerle hareketleri tamamlayamaması olarak tanımlanır. Kaçakçılık suçuna teşebbüs eden fail de sanki suç tamamlanmış gibi cezalandırılır. Suça teşebbüs ile suçun tamamlanması arasında kaçakçılık suçları açısından yaptırım farkı yoktur. Bir de arkadaşlar çok dikkatli dinleyin burayı. Şimdi kaçakçılık türleri vardır. Mesela normal basit bir kaçakçılık. Ama şimdi burada e, yasaya göre kaçakçılığın cezaları vardır. Şimdi örgütlü kaçakçılık suçunun cezası ve cezayı arttıran haller. Şimdi arkadaşlar örgütlü suç demek sıkı bir ilişki içinde bir araya gelen üç veya daha fazla kişi tarafından suçun işlenmesidir. Kaçakçılık suçunun örgütlü bir şekilde, yani bir örgütün faaliyeti çerçevesinde işlenmesi durumunda faile verilecek ceza iki katına kadar artırılır. Şimdi arkadaşlar bunlar çok önemli.
Bu, e, bu soruyu, e, bu konuyu biraz sonra sorular çözeceğiz ama soruları çözmeden önce e, neyin ne olduğunu iyice kavramak için bunlara çok dikkat edelim. Şimdi örgütlü kaçakçılık suçun cezası neymiş arkadaşlar? Faile verilecek ceza iki katına kadar arttırılırmış. Mevcut ceza iki katına kadar ne yapılıyor? Arttırılıyor. Örgütlü kaçak suçunun cezası ve cezayı artıran haller. Kaçakçılık suçunun örgütlü bir şekilde olmamasına rağmen üç veya daha fazla kişi tarafından birlikte işlenmesi halinde suçun cezası yarı oranında arttırılır. Yani e, dört yılsa altı yıla çıkar. Ama e, bir önceki konumuzda neydi? Suç örgütlüyse iki katına çıkar. Yani dört ise sekize çıkar. Burada diyor ki bakın örgütlüyle şeyi ayıralım. Kaçakçılık suçunun örgütlü bir şekilde olmamasına rağmen üç veya daha fazla kişi olursa yarı oranında. Ama örgütlü olursa iki katı. Şimdi e, bunları kavramak için birkaç soru çözelim arkadaşlar. Kaçakçılık Mücadele Kanunu'nda tanımlanan suçların ve kabahatlerin üç veya daha fazla kişi tarafından birlikte işlenmesi halinde cezanın uygulanma şekli nasıl olur? A. Ceza aynı kalır. B. Ceza yarı oranında azaltılır. C. Ceza yarı oranında artırılır. D. Ceza on kat oranında arttırılır. Şimdi bize burada diyor ki kaçakçılık e, mevzuatı üç veya daha fazla kişi tarafından birlikte işlenmesi halinde diyor. Örgütlü demiyor. Örgütlü demediği için nedir? Ceza yarı oranında arttırılır. Ama örgütlü denilseydi ceza neydi? İki kat artacaktı arkadaşlar. Bu ayrıntılara mutlaka dikkat edelim. Evet. Kaçakçılıkta müca- kaçakçılıkla mücadele kanununda tanımlanan suçların bir örgüt faaliyeti çerçevesinde işlenmesi halinde verilecek ceza aşağıdakilerden hangisidir? Bakın bu sefer örgüt faaliyeti çerçevesinde diye soruyor. Hafif para cezası, hafif hapis cezası, C. Ağır para cezası, D. Verilecek ceza iki kat oranında artırılır. Doğru cevabımız budur arkadaşlar. Ama e, genellikle sınavlarda arkadaşlar bunu e, karıştırabiliyorlar. Şimdi örgüt geçtiği zaman iki kat ama diğer e, soruya tekrar dönelim. üç veya daha fazla kişinin bir araya gelip de işlenmesi halinde ceza yarı oranında artırılır. Ancak işin içerisinde örgüt faaliyeti geçiyorsa verilecek ceza iki katına artırılır.
Nitelikli haller nelerdir? Kanun, kanunda tanımlanan suçların veya kabahatlerin bir örgütün faaliyeti çerçevesinde işlenmesi halinde verilecek ceza iki kat arttırılır. Yani suç nitelikli ise iki kat arttırılıyor arkadaşlar. Nitelikli ise. Şimdi gelin e, biraz sonra e, şimdi burada diyor ki biraz önce bundan bahsettik. üç veya daha fazla kişi tarafından birlikte işlenmesi halinde verilecek ceza yarı oranında arttırılır. Şimdi bu bir. Örgütlü faaliyetse iki kat, üç veya daha fazla örgüt yoksa içen, işin içerisinde ceza yarı oranında artırılır. Bir diğer nitelikli hal, meslek ve sanatın sağladığı kolaylıklardan yararlanmak suretiyle işlenmesi halinde verilecek ceza yarı oranında artırılır. Şimdi meslek ve sanatın sağladığı kolaylıklar nelerdir arkadaşlar? Mesela bir gümrük müşavirini düşünelim. Gümrük müşaviri işin içerisine girdi. Bu nedir? Bu işin mesleğini yapıyor, sanatını yapıyor, değil mi? Şimdi bunun e, meslek ve sanatı eğer kolaylık sağlıyorsa bu işte e, ne yapılıyor? Ceza yarı oranında arttırılıyor. Bir diğer nitelikli hal, kaçakçılık fiillerini önlemek, izlemek ve araştırmakla görevli olup da bu kanunda tanımlanan suçların işlenmesine kasten göz yuman kişi işlenen suçun müşterek faili olarak sorumlu tutulur. Yani e, diyor ki burada bir gümrük e, yani bu mal ülkeye girerse ya da ülkeden çıkarsa bunu izlemekle, araştırmakla mükellef olan bir kişi bu yapılan suça kasten göz yumuyorsa bu suçtan da müşterek fail olarak sorumlu tutulur arkadaşlar. Evet, bir diğer nitelikli hale geçiyoruz. Devletin siyasi, iktisadi veya askeri güvenliğini bozacak ya da çevre veya toplum sağlığını tehdit edecek nitelikte olması halinde fiil daha ağır cezayı gerektiren bir suç oluşturmadığı takdirde verilecek hapis cezası on yıldan az olamaz. Evet. Bu da sınavda karşımıza sık sık geliyor. Çünkü önemli bir e, konu, önemli bir soru. Yani devletin siyasi, iktisadi veya askeri bütünlüğünü bozacaksa bu ceza on yıldan az olamaz. Evet, Kaçakçılıkla Mücadele Kanunu'na göre kaçak eşya naklinde kullanılan taşıtlara ceza muhakemesi kanununa göre hangi işlem uygulanır? A. El konulur. B. İşlem yapılmaz. C. Trafikten men edilir. D. İmha edilir. Şimdi imha edilmez arkadaşlar. E, trafikten men edilmez. İşlem yapılmaz. Bunun doğru cevabı arkadaşlar, eğer kaçak eşya naklinde kullanılıyorsa bir araca Kaçakçılık mücadele, kaçakçılıkla mücadele kanununa göre ne yapılır? Kaçak eşya naklinde kullanan araca el konulur. Şurada küçük bir not var. Onu da okuyalım. Sahibinin aracı değeri kadar teminatı alıkoyma tarihinden itibaren otuz gün içinde gümrük idaresine teslim etmesi halinde araç sahibine geri iade edilir. Yani bir araca el konulmuş ve sahibi aracın mesela e, nedir araç iki yüz bin lira değerinde, bunun teminatını veriyor ve alıkoyma tarihinden itibaren otuz gün süreyi geçirmeyecek. otuz gün içinde gümrük idarelerine teslim edilirse araç da kendisine iade edilir arkadaşlar. Kaçakçılıkla mücadele kanununa göre kaçak eşya naklinde kullanılan araç sahibince aracın iadesi için kasko değeri kadar teminat yatırma süresi ne kadardır? Şimdi e, bir aracın bir değeri vardır, piyasa değeri vardır, bir de kasko değeri vardır. Bu e, araç mesela piyasada yüz elli bin lira olabilir ama burada kanun demiş ki hayır, ben onu baz almıyorum. Ben bu aracın kasko değeri kaç lira? iki yüz elli bin lira. Ben o kadar teminat istiyorum der. Yani bunu kasko değerine göre belirlenir. Pekala, bunun da bir de yatırma süresi var arkadaşlar. Bu yatırma süresine bakalım. A üç gün, B yedi gün, C otuz gün, D altmış gün. Burada doğru cevabımız otuz gün olacak. beş. beş bin altı yüz yedi sayılı Kaçakçılıkla Mücadele Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi nitelikli hallerden değildir? A. Örgütlenerek kaçakçılık yapma. B. üç veya daha fazla kişiyle kaçakçılık yapma. C. Başka birinden destek alma. D. Belgede sahtecilik yapma. Şimdi arkadaşlar burada belgede sahtecilik yapılıyorsa, üç veya daha fazla kişiyle kaçakçılık yapma planı yapılıyorsa, örgütlenerek kaçakçılık yapılıyorsa bunların hepsi nitelikli hallerdir. Hatta biraz önce bir tane daha madde vardı. Neydi o? Mesleki kolaylaştırıcı. O da nitelikli haldir arkadaşlar. Ama başka birinden destek alma nitelikli değil. Nihayetinde e, başka biri ne oluyor? Kendisiyle beraber bir kişi daha iki kişi yapıyor. Bu örgütlüğe girmiyor. Kaçakçılıkla Mücadele Kanunu'na göre kaçakçılık suçu işlemek amacıyla gerekli hazırlıkların yapılmasına rağmen failin, suçlunun kendi isteği dışında alınan engelleyici önlemler nedeniyle fiilin meydana gelmemesi durumunda e, durumunun tanımı aşağıdakilerden hangisidir? A. Teşebbüs, B. Teşekkül, C. Toplanma, D. Kaçakçılık. Evet, burada doğru cevabımız fail meydana gelmemesi e, ne biz teşebbüs diyoruz arkadaşlar.
Ee, şimdi bir diğer soruya geçiyoruz arkadaşlar. Kaçakçılıkla mücadele kanununa göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Teşekkül halinde kal- kaçakçılık suçunun işlenmesi ağırlaştırıcı bir sebep olarak ortaya çıkar. B. İthali kanun gereği yasak olan bir eşyanın ithal edilmesi gibi ihracı da kanunen yasak olan eşyanın ihracı kaçakçılık suçunu meydana getirir. C. Emniyet Genel Müdürlüğü kaçakçılığı önleme, izleme ve soruşturma ile görevli olan birimlerden birisidir. D. Kaçakçılık suçunun işlenmesinde mesleki kolaylık hali hafifletici bir sebep olarak kabul edilir. Evet arkadaşlar, hemen cevabı zaten e, anladınız. E, mesleki kolaylık hali hafifletici bir neden olarak kabul edil, e, edilmez arkadaşlar. Ama biz de burada diyor ki kaçakçılıkla mücadele kanununa göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Evet, D yanlıştır. Çünkü e, mesleki kolaylık hali hafifletici bir neden değildir. sekiz. Aşağıdakilerden hangisi kaçakçılık suçunu ağırlaştıran, ağırlaştıran nedenlerden biri değildir? A. Teşebbüs halinde kaçakçılık. B. Devlet ve kamu güvenliği aleyhine kaçakçılık. C. Ceza ehliyeti olmayanları kullanma. D. Kaçakçılığa müsahama ve yardım. Şimdi burada teşebbüs halinde kaldıysa ağırlaştırılmış bir neden değildir. Ama diğeri devlet ve kamu güvenliği aleyhine kaçakçılık yapıyorsa, ceza ehliyeti olmayanlara, mesela akli dengesi bozuk birisine kaçakçılık yaptırıyorsun. Bu adamın cezası yok yakalandığı zaman. Değil mi? Bu ne oluyor? Bir ağırlaştırılmış bir neden oluyor. Kaçakçılığa müsamaha ve yardım da kaçakçılık suçunu ağırlaştıran nedenler olduğunu dersin başında görmüştük. Kaçakçılıkla mücadele kanunu çerçevesinde yapılacak kontrollü teslimat işlemlerini aşağıdaki kurumlardan hangisi yürütemez? Evet. A. Gümrük Müsteşarlığı. B. Dış Ticaret Müsteşarlığı. C. Jandarma Genel Komutanlığı. D. Sahil Güvenlik Komutanlığı. Şimdi burada e, cevabımız kaçakçılıkla mücadele kanunu çerçevesinde yapılacak kontrol teslimat işlemlerini Dış Ticaret Müsteşarlığı yapmıyormuş arkadaşlar. Burada kimler yürütüyor? Gümrük Müsteşarlığı, Jandarma Genel Komutanlığı, Sahil Güvenlik Komutanlığı, bir de bu cevapların içerisinde olmayan Emniyet Genel Müdürlüğü arkadaşlar. Daha çok kolluk e, kuvvetler tarafından yürütülüyor. Ama Dış Ticaret Müsteşarlığı bunu yürütmüyor. Biz burada şunu bileceğiz arkadaşlar. Bir sonraki soruda mesela diyebilir ki e, Gümrük Müsteşarlığı'nın yerine Emniyet Müdürlüğü'nü koyabilir. Dış Ticaret yerine e, ne bileyim Maliye e, Bakanlığı Müsteşarlığı'nı koyabilir, değil mi? Ama biz burada kolluk kuvveti olduğunu bileceğiz. Mesela Gümrük Müsteşarlığı'na bağlı kolluk kuvvetleri var, silahlı kolluk kuvvetleri. Jandarma Genel Komutanlığı'na bağlı jandarmalar var, değil mi? Bunlar da silahlıdır. Salih, Sahil Güvenlik Komutanlığı, Emniyet Genel Müdürlüğü, bunlar hepsi silahlı kolluk kuvvetidir.
E, kontrol teslimat işlemlerini bu kurumlar yürütüyor. Dış Ticaret Müsteşarlığı yürütemiyor. Evet, onuncu soru. Bir menfaat karşılığı olsun ya da olmasın, kaçakçılık suçu işleyenlerin hal ve sıfatlarını bilerek yardım edenlere nasıl ce- ceza verilir? A. Kendileri suçu işlemedikleri için ceza verilmez. B. Asıl suçluya verilecek cezanın yarısı verilir. C. Asıl suçluya verilecek cezanın iki katı verilir. D. Asıl suçluya verilecek cezanın aynısı verilir. Evet. Şimdi burada bir menfaatin var ya da yok ama kaçakçılık suçu işliyor, işleyenler hal ve sıfatlarını biliyorsun ve bile bile bunlara yardım ediyorsun. Bunlara yardım edenlere asıl gerçek suçluya verilecek cezanın yarısı verilir. Yani mesela diyelim ki asıl suçlu on sene hapis cezasıymış. Burada bu kaçakçının hal ve sıfatlarını bilen bir kişi de yardım ediyor. Yani ister menfaat karşılığı olsun, ister menfaat karşılığı olmasın. O kişiye on sene ceza veriliyorsa asıl suçluya, e, yardım eden de ne yapıyor? Cezanın yarısını alıyor. Yani beş yılda o alıyor. Yani sen yardım etmişsin buna. Yardım ettiysen sen o adam on alıyorsa sen de beş alacaksın anlamına geliyor. Şimdi burada önemli olan dediğim gibi arkadaşlar konuları iyi irdelemek. Kaçakçılıkla Mücadele Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi nitelikli hallerden değildir? Şimdi nitelikli olmayan halleri soruyor. Biz nitelikli halleri artık ezberledik değil mi arkadaşlar dersin başında? Biz nitelikli halin ne olduğunu artık biliyoruz. A. Suçun üç veya daha fazla kişi tarafından birlikte işlenmesi. Bu neydi arkadaşlar? Nitelikliydi. Örgütlü de olsa nitelikli. B. Suçun meslek ve sanatın sağladığı kolaylıklardan yararlanmak suretiyle işlenmesi. Evet. Bu da nitelikli. Çünkü meslek ve sanatın kolaylık sağlıyor sana. Mesela şeysin, müşavirsin değil mi? Gümrük müşaviri. E, bu sana bir mesleğini, mesleği çok iyi biliyorsun. Kaçakçılığı nasıl kolay yollardan yapılacağını biliyorsun. Ve bu sana kaçakçılık yaparken kolaylık sağlıyor. Bu da bir nitelikli haldir. C. Suçun belgede sahtecilik yapılarak işlenmesi. D. Suça müsahama ve yardım. Bakın. A, B, C bunlar nitelikli. D. Suça müsahama ve yardım nitelikli değil. Nitelikli olmaması da ceza almayacak anlamına da gelmiyor tabii ki.
Kaçakçılıkla Mücadele Kanunu'na göre kaçakçılık suçunun konusunu oluşturan eşyanın devletin siyasi, iktisadi ve askeri güvenliğini bozacak e, nitelikte olması halinde fiil daha ağır ceza gerektiren bir suç oluşturmadığı takdirde verilecek ceza, e, hapis cezası kaç yıldan az olamaz? Evet, beş, on, on beş, yirmi yıl denilmiş. Burada doğru cevap on yıldan az olamaz. Yani devletin siyasi, iktisadi ve askeri güvenliğini bozacaksa, bu nitelikteyse suç e, ve fiil daha ağır cezayı gerektiren bir suç oluşturmadı. Mesela e, on yıl diyor ama e, bu mesela daha ağır bir cezayı gerektiren yirmi yıl da olabilir, yirmi altı yıl da olabilir, on beş yıl da olabilir. Burada fiil daha ağır cezayı gerektiren bir suç oluşturmadıysa en az on yıldan başlar arkadaşlar. on yıldan başlar. Kaçakçılıkla Mücadele Kanunu'na göre eşyayı gümrük işlemlerine tabi tutmaksızın Türkiye'ye ithal eden kişiye verilecek ceza aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi kanuna göre eşyayı gümrük işlemlerine tabi tutmadan ithal ettik. Yani yurt dışından Türkiye'ye soktuk. Şimdi bunun cezası neymiş bakalım. A. Hafif para cezası ile cezalandırılır. B. altı ay kadar hapis cezası ve beş bin güne kadar adli para cezası ile cezalandırılır. C. üç aydan üç yıla kadar hapis cezası ve beş bin güne kadar adli para cezası ile cezalandırılır. D. bir yıldan beş yıla kadar hapis cezası ve on bin güne kadar adli para cezası ile cezalandırılır. Evet, burada eğer biz e, kanuna göre eşyayı gümrüğü göstermeden gizlice Türkiye'ye soktuk. Yani Türkiye'ye ithal ettik. Bizim cezamız nedir? Bir yıldan beş yıla kadar hapis. Bu iki yılda olabilir, üç yılda olabilir, dört yılda olabilir. Hakimin vereceği karara bağlıdır. Yani en az bir yıl, en fazla beş yıl. Ve on bin güne kadar da adli para cezası ile cezalandırılır arkadaşlar. Unutmayız değil mi arkadaşlar bunu? on dört. Kaçakçılıkla Mücadele Kanunu'nda tanımlanan suçların ve kabahatlerin belgede sahtecilik yaparak işlenmesi halinde verilecek ceza aşağıdakilerden hangisidir? Yani bir suç, bir kabahat yaparken bunu belgede sahtecilik yaparak işliyorsak, mesela e, bin tane telefon İtalya'da ihraç ediyorsun. Bunu yüz tane gösterdik. Yani dokuz yüz tanesini e, gizledik. Bu ne oluyor? Belgeye bin yazacağımıza yüz yazıyoruz. Ne oluyor? Belgede sahtecilik yapıyoruz.
A. Verilecek cezada indirim uygulanır. Uygulanır mı? Uygulanmaz. Hiç. B. Ayrıca bu suçtan dolayı da ceza hükmü olur. C. Uyarı cezası ve bir ay hapis cezası uygulanır. Verilecek ceza artış olmaz diyor. Burada cevabı zaten hepiniz birlikte verdiniz. Ayrıca bu suçtan dolayı da cezaya hükmolunur. Evet arkadaşlar, bir dersin sonuna daha geldik. Bir başka derste buluşmak üzere. Yeni Ümit Eğitim Kurumları olarak bu dersi sunan ben e, Ümit Uslu. Hepinize sınavda başarılar diliyoruz. E, iyi günler diliyorum arkadaşlar.